Evet sevgili takipçilerim, Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Bakın bugün sabah topladığım mis gibi lavantalar. Bunları lavanta kesesine böyle mis kokulu keseye koyup daha sonra odalarınızın değişik noktalarına, elbiseliklerinize asabilirsiniz. Özellikle iç çamaşırlarının içerisine koyuyorlar küçücük keselerle. Bu da bakın bir adet lavantamız. Arka tarafta da var. Bunları toplayıp daha sonrasında böyle kese yapmaya devam ediyorum. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Onun haricinde ne yaptım? Her zaman olduğu gibi bu sabah günlük hasadımı yaptım. Ve bitkileri suladım. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.